beş bin yılından geldiğini iddia ediyor ve kanıtı yine bir fotoğraf. İsmi Edward olarak açıklanan kişi beş bin yılından geldiğini iddia ederek yanında getirdiği bir fotoğrafı paylaştı. Adı yalnızca Edward olarak açıklanan kişi zamanda yolculuk yaptığını iddia eden diğer kişiler için de bir anlamda çıtayı yükselterek beş bin yılına gittiğini iddia etti. iki bin dört yılında gizli bir deney sonucu zamanda yolculuk yapabildiğini iddia eden adam gelecekten bir de fotoğraf getirdiğini söylüyor. Apex T V'de yayınlanan bir videoda Edward bir parkta otururken zaman yolculuğunu anlatıyor. Yüzü gizli olan adam ve iki bin dörtte gizli bir deneyin parçası olduğunu iddia ediyor. Zamanda yolculuk yaptığını ispatlamak için de ceketinin cebinden bir fotoğraf çıkartıyor ve beş bin yılından geldiğini söylüyor. Edward iki bin dört yılında gizli bir hükümet projesiyle beş bin yılına gittiğini iddia etti ve dedi ki size hayran kalacak ve sizi şaşırtacak bir hikaye anlatacağım. Geçtiğimiz hafta içerisinde Alexander Smith isimli bir adam yine gizli bir deney sonucu iki bin yüz on sekiz yılına gittiğini iddia etmiş ve yanında getirdiği bir fotoğrafı kanıt olarak sunmuştu. Edward ise Los Angeles kentini sular altında gösteren bir fotoğrafın elinde bulunduğunu belirtti. Los Angeles'ta bir laboratuvarda geleceğe gitmek ve resim çekmek için bir görev teklifi edildiğini söyleyen Edward, orada bulundum ve inanılmazdı. Büyük ahşap bir platform üzerinde duruyordum. Sadece ben değil, evler, binalar, her şey ahşaptan yapılmıştı. Sonra Los Angeles'ta aynı şehir olduğunu fark ettim. Ancak suyun altında, dedi. Edward'a göre küresel ısınma sebebiyle Los Angeles gibi bazı kentler sular altında kaldı. Edward ayrıca beş bin yılında yaşayan insanlarla da iletişime geçtiğini de söylüyor. İnsanlar oldukça zekiydi ve zaman yolcusu olduğumu söyledim. Onlar da bana inanarak dünyanın kötüleşen yüzünü gösterdiler ve bana geçmişe gidip bu olayları düzeltmemi söylediler. Ben de yanıma kanıt olarak bu fotoğrafı getirdim. Evet, inanması oldukça zor. Sanki iyi bir Photoshop ama gerçekler elimizde. Fotoğraf sanki kameranın yarısı denize sokulmuşçasına çekilmiş. Burada bir aksilik var. Çünkü resmin yarısı kara, yarısı da deniz altını kapsıyor. Resimde büyük bir şehir gözüküyor. Ama Los Angeles'ı kanıtlayan bir resim olamaz. Los Angeles büyük mimari yapılarıyla ünlü. Burada çelişki yine çok büyük. Sanki bir fabrikayı çekmiş olsa gerek. Çok garip gözüken bu fotoğraf muhtemelen gerçekliği yansıtıyor olabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sakın bir yere ayrılmayın. Çok az kaldı ve ağzınız açık kalacak.